Mustafa Necdet Özdem abimizden Medine Gülü ilahisini dinliyoruz.
Ne kadar da çok sevmişiz seni, Medine gülü Muhammed Nebi. Sen bu ümmetin solmayan gülü, Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selam selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selam selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Yusuf güzelliği senden almıştır, Medine gülü Muhammed Nebi. Senden daha güzel üstünü yoktur, Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selam selam olsun sana.